Arkadaşlar sizlerle beraber benim kargası geldi. Hadi bunu açalım.
Ay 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 ay.
Oo.
Bir de açalım. İçini bir anne balık var. Dedi mi anne? İçini bir balık. Anne bak balık. Anne bak balık balık.
Tamam.
Anne balık.
Evet işte açtık. Ve bunda bir ağaç kulübesi, kapaklı evet, deniz enerjisi.
Balık istiyorum ben.
Bu da
Anne ben balık istiyorum balık.
ikili sürtmeleri ve bunda, bunda ve bunda.
Ne bu değil? Anne balık. Ben
Anne ben bunu istiyorum. Bu da şimdi bir şeyler.
Bakın.
O çok tatlı balıkları.
Açamıyor bak.
Bu da sekelim.
Açamıyor.
Sık. Ay leylekli kelebek. Balık.
Anne dur. Ben içeri gireceğim. Ben de içeri.
Anne bak. Anne bunları et biz bunu sekelim. Bunu sekelim. Bakın. Uzaktan ayaklı minik. Evet, bu kitabımız. Şimdi bir tane daha kalmış. Evet arkadaşlar, bunları sekeceğiz. Ve bunu da yapıştıralım. Bu kutusunu yapıştıralım. Ve bunu da ve baba gelecek. Baba çok mutlu olacak. Şimdi hak leylekli ekmek, ay leylekli ekmek, kelebek. Bu da evet, bunu seçelim. Dergisi Haziran 14 sayının eklendi. Katları ilgi bilgilerini istiyorsanız kitap oyun önlerinde köşesinde bulabilirsiniz. Ve Ama sekiz. Kartı. Evet. Tam köpek balığı çıkartalım. Ve onda. Ve 6 tane. Şimdi bunda ve baykuş. İsrail bu baykuş. Evet. Evet bak. Şunun da İsraf kuşu. O. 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 Böyle uçan bir beşek kanalı var. Bir tane zamanlarda bir tane şey, bir tane aksesuar, bir tane bu seçim. İşte kanalı. Evet, İsrail kuşu böyledir. Bu kuşu baykuş. Bu baykuş böyle gabus bir şeydir. Öyle. Öyle 10 tane. Ya da kurbanın da biz kurbanın da bir tane kargo gelmiş. Bir tane kargosu kargo. Bir kargo gelmiş. Onları çıkartalım. Ve bunları çıkartacağız.
I'm in tic-tac-toe. I'm in ready, set, You're gonna have to count to three to get really low.
Aa!
You'll find me hiding everywhere you look, in a fairy tale or picture book.
Evet, bakın.
1, 2, 3, can't you see? I'm in three blind mice. Three wishes would be nice. You should try and try and try again.
10 saniyeden sonra 12 tane.
Advice. You'll
Aa, Çınar basma.
1, 2, 3.
Çınar, anne Çınar kaçtı ve aldı.
I'm here, I'm there.
Evet, bunlar set. Ama bir şey, Çınar verir misin?
1, 2, 3. I'll pull three rabbits from a hat and make them disappear. Everything's gonna be all right now. Number 3 is here.
Three meals a day. Three sections in a play. Beginning, middle,
Bir tane koydum ve bir tane daha.
Better give three kids, three little pigs.
13 tane daha.
2, 3. Can you see?
Ve bunda da.
I can kick three balls up in the air.
Ve meraklı bir dergisi Haziran hatta sayıları ekledik dedi.
1, 2, 3.